Seveceksen sev adam akıllı, sonra dönme deliye. Yok ettiler toplumu, ne kaldı ahlak ne edep. Edep hep eli cebinde, ay yaşın sahne. Alır saygısızca dangalak. A, B, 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 biat kalbinde iz bırakır. Kendi yaptıklarını söyledi, oturup ağladı. Hata kendinde, kaybeden en çok üzülür. Gözler yalan söyler ama vicdan hep uyanık. Kaybolan değerler, bıraktığın her anlık. Dost dediklerin sırtından vur bir gün. Aynaya bak, adamlık nerede? Nerede o gün? Seveceksen sev adam akıllı, sonra dönme deliye. Yok ettiler toplumu, ne kaldı ahlak ne edep. Edep hep eli cebinde, ay yaşın sahne. Alır saygısızca dangalak. A, B, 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 biat kalbinde iz bırakır. Kendi yaptıklarını söyledi, oturup ağladı. Hata kendinde, kaybeden en çok üzülür. Bir bakar kalırsın ardından kaybolan adamlığın. Adam ol sahip çık önce edebine, ahlakına. Elindekine, bir sevgi mi bir yalan mı? Dönüp bakma geriye, geç kaldın zamanı. Ha. Vay be, ne hale geldik, içimiz boş bir hece. Sevgi biterse kalır sadece pişmanlık gece. E, A, B, biat, haykır yürekten. Kendine gel, kurtar ruhunu bu derinden. Seveceksen sev adam akıllı, sonra dönme deliye. Yok ettiler toplumu, ne kaldı ahlak ne edep. Edep hep eli cebinde, ay yaşın sahne. Alır saygısızca dangalak. A, B, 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 biat kalbinde iz bırakır. Kendi yaptıklarını söyledi, oturup ağladı. Hata kendinde, kaybeden en çok üzülür. Bir bakar kalırsın ardından kaybolan adamlığın. Adamlık bir sözle yeniden doğar elde. E, A, B, biat, bu şarkı bir ders. Ahlakla sev, yoksa kalır yalnızlık ters.